Marifete, marifet iltifata tabidir. Ekrem İmamoğlu'nu benden çok sevmenizden dolayı çok kıskanmıyorum. Sevin. Cumhurbaşkanı yardımcısını seviyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı seviyorsunuz. Benim kardeşimi seviyorsunuz. Benden çok sevmişsiniz. Doldurmuşsunuz buraları. Çok teşekkür ediyorum. on dört Mayıs seçimlerine gidiyoruz. Tayyip Bey'le yirmi yıldır didişiyoruz. Biz dedik ki Tayyip Bey biraz kibar olalım, nazik olalım, birbirimize saygılı olalım, yok. Kızıyor, sinirleniyor, hakaret ediyor, iftira ediyor, bazen küfür ediyor. Ama biz bu seçimleri sabırla, kardeşlikle, sükunetle, kimseyi ötekileştirmeden, kutuplaştırmadan, başı açığı, başı kapalı diye ayırmadan, Türk, Kürt diye ayırmadan, Alevi, Sünni diye ayırmadan, Doğulu, Batılı diye ayırmadan seksen altı milyonun bir ve beraberliğini, kardeşliğini tıpkı Çanakkale'de Türküyle, Kürdüyle düşmana nasıl meydan okuduysak, şimdi on dört Mayıs'ta kibar, nazik, tane tane Türkiye'nin başına neler geldiğini, seksen altı milyonun nasıl sömürüldüğünü, Türkiye'nin kaynaklarının bir avuç müteahhite nasıl peşkeş çekildiğini, orman köylüsünün nasıl inim inim inlediğini tane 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 anlatacağız. Tayyip Bey, çatlasan da patlasan da kavga yok, kaba söz yok, iftira yok, tehdit yok. Ayrıca atılan tehditlere, yapılan tehditlere de pabuç bırakmak hiç yok. on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını söze söylemek benim yetkimde değil, yardımcısı aşağıda otobüste. Ama ben partimin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını, sevgilerini hepinize ve destek taleplerini iletiyorum. Çok güzel bir seçim olacak. Ekrem Başkan'ın seçim şarkısıydı. Her şey çok güzel olacak. Biz Mart'ın sonu bahar dedik ve İstanbul'a, Ankara'ya baharı getirdik. İnşallah şimdi hep birlikte Türkiye'nin seksen bir vilayetine, dokuz yüz ilçesine, otuz altı bin köyüne baharı getireceğiz. Yüzümüz gülecek. on dört Mayıs'ta kimse kaybetmeyecek. Erdoğan Köşesine çekilecek, Türkiye'yi pırıl pırıl bir kadro yönetecek. Bay Kemal'in liderliğinde altı siyasi parti, birbirinden farklı düşünen, ayrı düşünen altı siyasi parti yan yana geldi. Eskiden Adalet Partililer, Cumhuriyet Halk Partilileri, M S P'liler, Adalet Partilileri sevmezdi. Bir aradayız. Niye? Ülke darda, millet zorda. Demokrasi tıkandı. Gün birlik günü. Türkiye üzerinde dünyanın bütün şer güçleri hesap yapıyor. Atatürk'ün bize bıraktığı bu aziz vatanı, bu güzel cumhuriyeti ne içerideki haramilere ne dışarıdaki hainlere yedirmemek için altı lider bir arada. Ne yaptılar? Ne yaptılar? Bu yük ağır dediler. Yanımıza milletin iki sevgilisini alalım dedi. Bir tanesi, onu da bir gün getiririm size inşallah, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Bir tanesi de İstanbul'un ve Türkiye'nin sevgilisi Ekrem İmamoğlu. Böyle bir kadroyla inşallah Türkiye'yi yönetmeye geliyoruz. Engin Bey, seni dinlemekten bıktık, bırak da Ekrem Bey konuşsun dediğinizi düşündüğünüzü hissediyorum. Ama şöyle bitireyim. Tam yirmi bir yıl önceydi. Şurada kürsüde konuştum. İlk adaylığımdı. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü ön seçimde beni birinci sıraya koydu. İlk konuşmamı burada yaptım. Sanıyorum bir Kasım iki bin iki idi. Ey Erfelekler, bu ilçeye devletin kırmızı plakasıyla geleceğim, size sözüm olsun dedim. Biraz gecikti. Sebahattin ayın on beşinde olacak inşallah. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet. Gerze'de, Gerze'den geliyoruz. Muhteşem bir coşku, muhteşem bir ilgi vardı. Şimdi burada da bir oraya bir bu yana üç yüz altmış derece miting yapıyoruz. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Deva Partililere de buradan sevgiyle selamlıyorum. Biz de sizi alkışlıyoruz. Hep birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Yine baharlar geliyor. Hazır olalım hep beraber. Salim, anonsu ben yapayım. Sevgili hemşerilerim, benim kardeşim, yirmi yıllık hukukum olan Beylikdüzü İlçe Başkanlığı'ndan başladığı siyasi yolculuğunu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile taçlandıran ve Türkiye'nin talebi üzerine, seksen beş milyonun arzusu üzerine on beş Mayıs tarihinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı olarak İstanbul'a yaptığı büyük hizmetlerin daha iyisini, daha büyüğünü seksen altı milyona yedi yüz seksen bin beş yüz kilometre kareye taşıyacak ve Türkiye'nin her metrekaresine baharlar getirecek kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Ekrem İmamoğlu'nu ve sevgili Dilek İmamoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Ben davet ediyorum. Uluhanala nerede? Uluhanala nerede? Sevda, annen nerede? Onu buraya arkaya git. İlçem hoş geldin. Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var. Genç... Evet, ben de abi kardeş ilişkisinden ev sahibi sayılırım. Öyleyim değil mi? Erfelekli sayarsınız beni. Ben de bu yörenin çocuğuyum. Böyle yeşil dağlarda büyüdüm. Benim de köyüm buraya benzer. Karadeniz'in enerjisini, Karadeniz'in güzelliğini bu seçim kampanyasında alarak başlamak istedim. İlk gezimi Trakya'ya yaptım, Kırklareli'ne, Edirne'ye. İkinci gezimi Sinop'a yapıyorum. Şimdi de Erfelek'teyim. Bizi karşıladınız, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hanımefendilere, beyefendilere, sevgili gençlere, güzel çocuklarımıza, kızlarımıza, oğullarımıza, buradaki saygıdeğer beyefendilere yürekten teşekkür ediyorum. Az önce kıymetli başkanımız aslında güzel bir Türkiye özeti yaptı. Son yirmi yılın sürecini sizlerle paylaştı. Kıymetli hemşehrilerim, iki bin on dokuzun Mart ayında bir seçim yaşadık. Yani tam bugün, tam bugün dördüncü yılı. iki bin on dokuzun otuz bir Mart'ında İstanbul'daki seçimde sandıkların oylarını hatırlayın, Anadolu Ajansı akşam on civarında vermeyi kesti.
Ve bir süre sonra çıktılar, dediler ki biz seçimi kazandık. Hatta öyle bir hazırlık yapıldı ki gece saat on bir buçuk gibi bütün İstanbul'u afişlerle donattılar. Bütün İstanbul'u seçimi kazandık diye bütün İstanbul'u. Ama biz sabahlara kadar mücadelemizi sürdürdük. Milletimizin bize oy veren vermeyen on altı milyon insanımızın hakkını yedirmedik. Ve bu saatlerde, yani ayın birinde bu saatlerde artık iş kesinleşmiş oldu. Ne yaptılar? Bakın ne yaptılar? Bunu kendilerine yediremediler. Bir süre sonra seçimi iptal ettiler. Yani bir şekilde bu seçimi hüpletmek istediler. Milletimiz ne yaptı? Bu hileye başvurmalarına karşılık onlara olağanüstü bir demokrasi tokatı attı. Ve yirmi üç Haziran'da sandığa gömdü. Bugün onun yıl dönümünü yaşıyoruz. Bakınız, çok net bir şey söyleyeceğim. otuz bir Mart'ta yapılan ve sonra seçimi iptal eden akıl, işte bizi ve memleketimizi sıkıntıya sokan akıl. İnsanlarımızı birbirinden ayıran akıl. O partili, bu partili. Şu partili belediye, bu partili belediye. Kıymetli dostlar, burada çok değerli, deneyimli ağabeylerimiz, büyüklerimiz var. Hanımefendiler var, ablalarımız var. Evet, siyasi yarış ülkemizde hep olmuştur. Benim ailemde her partiden siyasete ilgi duyan insanlar oldu. İnanın, yani Demokrat Partili de oldu, Cumhuriyet Halk Partili de oldu. ANAP'lı da oldu, Doğru Yollu da oldu. Milliyetçi Hareket Partili de oldu, Milli Selamet Partili de oldu. Karma bir ailenin evladıyım. Ama hiçbir dönem böylesi bir bölünmeyi milletimiz yaşamadı. Milleti böylesine bölüp iktidar için her şeyin mübah olduğunu milletimize hiçbir devlet yöneticisi göstermedi, yaşatmadı. Bunlar için her şey mübah. Her yol mübah. Örneğin durduk yerde Ekrem'i terörist ilan et. Durduk yerde İmamoğlu'na hapis cezası var. Ver. Yani ellerinden gelen her şeyi yaparak yeter ki iktidarda oturmaya devam etsinler. Allah aşkına.
Bu memleketin her karış toprağı kimin? Sizin değil mi? Bizim değil mi? Sizin, bizim, az önce Çanakkale'yi anlattı kıymetli başkanımız. Sizin, bizim, hepimizin, memleketin her evladının, atasının, dedesinin, ninesinin kanlarıyla yoğruldu bu memleket. Ama Cumhuriyet Savaş, Cumhuriyet'in kurulması öncesi Kurtuluş Savaşı'nda ama Çanakkale'de birçok noktada. Dolayısıyla bizim memleketimiz. İktidar olmak ne demek? Hükümet olmak ne demek? Belediye başkanı olmak ne demek? Ne demek biliyor musunuz? Milletine hizmet etmek demek. Yani memleketinin insanına önü ilikli, başı hafif öne eğik, onun ihtiyacını dinleyen, onun sorununu dinleyen, onun sorunlarına çözüm bulmak demek. Fırça atmak demek değil, haddini bildirmek değil. Biz Cumhuriyetle yönetilmeyi yüz yıl önce karar verdik. Cumhuriyetle yönetilmek ne demek biliyor musunuz? Yöneticilerin millete haddini bildirdiği değil, yöneticilerin hadlerini bildiği bir yönetimdir. Yöneticilerin. Bunun adı, bunun adı aynen öyle. Bunun adı, bunun adı şu, tevazuyla halkına daha iyi proje üreten, daha iyi işleri anlatan, daha iyisini ben yaparım diyen, seçimde böyle yarış olur. Çelme takarak, karalayarak, lekeleyerek kötü bir dönem yaşatıyorlar bize. Bu atmosferi bu milletimizin hiçbir ferdi hak etmiyor. Hukuksuzlukla yargıyı siyasetin silahı haline getirip insanların yaşamını zehir ederek memleket hiçbir fayda elde etmez. Çocuklarını umutsuzlaştırarak, gençleri yurt dışına giderse gitsin diyerek bu memleket hiçbir şey kazanmaz. Bu memleketin insanı bunu hak etmiyor. Ne yapacağız biliyor musunuz? Onu yollayacağız. on dört Mayıs'ta yollayacağız. Dönemi bitti. O aklın, o aklın, o zihnin dönemi bitti. Fırça atmak yok. Kimsenin haddi değil.
Ben her yerde söylüyorum. Makam odamın arkasında Beylikdüzü Belediye Başkanı seçildiğim ilk günden itibaren Mustafa Kemal Atatürk'ün bir fotoğrafı duruyor. Bir köylüyü can kulağıyla dinlerken dert edinmiş bir yüz ifadesiyle gözünün içine bakarak bir vatandaşını dinlerken Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı. Bu memleketi Mustafa Kemal Atatürk'ün milletin gözünün içine bakarak konuşan yöneticiler yönetecek artık. Onun gibi yöneticiler yönetecek. Kıymetli dostlarımız, benim candan hemşerilerim, sevgili Erfelekliler, evinizde televizyonu açtığınız zaman memnuniyetle dinleyeceğiniz Sinop'a tarımla ilgili, turizmle ilgili, hayatın kalitesiyle ilgili güzel katkılar sunan, iş üreten, çocukların eğitimiyle ilgili güzel projeler anlatan, ülkenin gelişimi, sanayi, teknolojiyi anlatan, ona buna sataşan değil, birleştiren, birliğin gücünü anlatan, devlet aklını bilen, vicdanlı Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun size selamlarını getirdim. İşte hep birlikte, hep birlikte bu anlayışın temsilcileri olarak orada olacağız. Millet İttifakı ihtiyaçtan doğmuştur. Temel unsurlarımız sıkıntıya uğramıştır. Şimdi temel unsurları düzelteceğiz. Demokrasiyi, hak, hukuk, adaleti, eğitimi, kadın haklarını, çocuklarımızla gençlerimizin ihtiyaçlarını karşılamayı ilke edinen bir dönemi var etmek adına bir seferberlik hükümeti kuruluyor. Bu seferberlik hükümeti, evet, altı siyasi partinin yan yana geldiği bir hükümet olacak. Ve bizlere de sefer görev emri çıktı. Bizi davet ettiler. Dediler ki kadim Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentini yapmış, dünyanın en güzel şehri, dünyanın başkenti İstanbul Belediye Başkanı, gel bizimle çalışacaksın dediler. Milletimizin emrine amadeyiz dedik, yollara çıktık.
Yine Cumhuriyetimizin başkenti Güzel Ankara'nın kıymetli başkanı Mansur Yavaş Beyefendi de aynı yolculuğa çıktı. Onun da size selamlarını getirdim. İşte, işte birbirine vekalet veren, birbirine kefalet veren, kol kola omuz omuza yüreğiyle bir seferberlik duygusuyla yeni bir başlangıcı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında milletimize hediye etmeye geldik. Millet İttifakı iktidarı değil bunun adı. Milletin iktidarı, milletin iktidarı, seksen altı milyon insanımızın iktidarı. Allah şahittir, şu mübarek Ramazan ayında sizlerin huzurunda yemin ediyoruz. Seçimden sonra bunu biz İstanbul'da kanıtladık, Ankara'da kanıtladık, diğer şehirlerde kanıtladık. Bu kardeşiniz, bu hemşeriniz sizlere söz veriyor. Seçimden sonra Allah'ın kulu verdiği oydan dolayı asla ve asla ayrıştırılmayacak, hakkı, hukuku neyse o teslim edilecek. Ezanı dinleyelim, ben ondan sonra bitireyim. Birazcık coşmam lazım, ezanı dinleyelim. Öğle namazı biraz uzun sürer ama olsun. Gelip ellerinden öpeceğim seni. Gelip ellerinden öpeceğim. Güzel anneciğim, sağ ol. Yeğenimden gelip eller kucaklayacağım seni. Anneciğim, oradaki annelerimize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Gençler harikasınız. Harika görünüyorsunuz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Ben hangi takımlıyım? Öğrenemedim mi hala hangi takımlı olduğumu? Niye kardeşim? Allah mübarek etsin. Mustafa Kemal Atatürk. Bir tane kız kardeşi vardı. Ama onlar, onlar erken öldüğü için onu saymıyorum. Onlar erken hayatını kaybetmiş. Onlar kızı. Tamam sen. Sen sadece sonu değişti. Ablası.
Ha, tanıştım. Tanıştım kızınla. Hatta dedim ki selam söyleyeceğim. Bak kızıyla yurtta sohbet ettik akşam Sayın Meral Akşener'le birlikte. Kurban olurum. Bize emanet kızlarınız. Güzel okulları olsun. İstanbul'da hiç öğrenci yurdu yoktu. Şimdi üç bin kapasite yurdumuz var. İnşallah beş bin yapacağız onu bu sene.
Son olarak şunu söyleyeyim, kıymetli hemşerilerim, bu seçim birliğin gücünün kazanacağı seçim. Sonra da hep birlikte olacağımız bir seçim. Bu seçimde hiçbir şekilde sandıkta birliğimizin gücünü bozacak bir ayrışmayı istemiyoruz. İstemiyoruz. Oylarınızı Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu'na istiyoruz ve ayrışmanızı istemiyoruz. Kendisi ben ayrışırım diyen varsa ona biz bir şey demeyiz. O ayrışabilir ama milletimiz, gençlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, ayrışma zamanı değil. Bu normal bir seçim zamanı da değil. Bu bakımdan hepinizi, hepinizi sandıkta bir olmaya, birlikte olmaya davet ediyorum. Bu konuda anlaştık mı? Söz mü? Tamam. Harika. Allah'ın izniyle on beş Mayıs'ta çok güzel bir güne hep birlikte uyanacağız. Ben İstanbul'da bana gencecik bir çocuk otobüsün önünde yumruğunu sallayarak her şey çok güzel olacak demişti Berkay. Beni yalnız bırakmadı, Sinop'a kadar geldi ve bizimle beraber geziyor. Berkay burada arkada, kocaman adam oldu. Ben size onun sözünü bir daha söyleyeyim. Hep beraber her şey, her şey.